bugün bakın kardeşler biz puta tanmıyoruz diyen insanlara bakalım. Bakın Eyüp Sultan dedikleri şey. Osmanlı kardeşler savaşa gitmeden önce giderlerdi oradan yardım isterlerdi. Osmanlı padişahlığa gelmeden önce kılıç kuşanmak için Eyüp Sultan'a gidip ne yaparlardı? Bu şekilde ondan bereket ve hayır ederlerdi. Bakın Türkiye'nin neresine giderseniz gidin her yerde mutlaka kabirler var. Her yerde mutlaka putlar var. Bunlar mı taşa tapmıyor? Bunlar mı puta tapmıyor? Kabir dediğin tahtadan yapılıyor. Mescit dediğin taştan yapılıyor. Hadi bunu geçtik. Tamam. Siz diyorsunuz ki bunlar kabir değil. Bunlar salih zatların kabirleri falan. Bugün günümüzdeki sofiler puta tapmadıklarını iddia ediyorlar. En basitinden çocuklarını okula gönderiyorlar. Öyle değil mi? Ya o büst Put değil mi? He? Put değil mi? İbrahim Aleyhisselam kendini ve ehlini ondan korumak için Allah'a dua etmedi mi? Put mudur değil midir sorsan diyecek ki puttur. Okulda put. Kitapta put. Eve geliyorsun şeyhin resmi var o da put. Yani her yerde put var zaten. Eğer şunu dersen dersen ki hayır resim put değildir. Zaten Nuh Aleyhisselam'ın kavmi ilk resim çizerek başladı bu şirke. i̇bn Abbas bunu söylüyor. Aç bak tarih kitapları. Eğer ki bir resim bir evde tazim görüyorsa o artık put olmuştur kardeşler. O artık put olmuştur. Bu sebepten dolayı bunların iddiaları iki yönden de çürük. Hem puta tapıyorlar. Hadi o dedikleri şey put olmasa da çoluk çocuğunu puta taptırıyorlar. Kendileri evde resimlere tapıyorlar, resimleri öpüyorlar, tazim ediyorlar, onun huzurunda ayaklarını uzatmıyorlar, saygı gösteriyorlar. Neler yapıyorlar neler yani. Öyle değil mi? Bundan dolayı onların bu iddiaları da nedir? Bu iddiaları da geçersizdir.